Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlarımın gönderdiği hediyeleri açacağız arkadaşlar. Arkadaşlarımın isimleri Nur, Merve ve Cemre arkadaşlar. Bunlar yani en yakın arkadaşımlar arkadaşlar. Yani kuzenimler. Bakalım birincisi bunlar ne göndermişler. Bu ne? Saat. Çok teşekkür ederim eğer videolardaysa. Ben de sizinle bunları çekmek istedim. Paylaşmak. Ne? Pambık. Güzel yani. Bir tane de sep var. Kol bilezik. Bir tane de böyle bir para koyuyorsun içine, ne bileyim başka bir şeyler koyuyorsun içine. Bir tane de not var içinde. Daha sonra okurum videodan sonra. Sonra böyle pambık var içinde. Ay kıl da yapışmış ya. Heh, böyle. Sonra böyle e, kardeş falan filan var. Var. Neyse. Şimdi onu biz bağlayalım. Bir dakika arkadaşlar. Biz bunu bağlayacağız şimdi. Arkadaşlar bağladım ve yerine koydum. Ve hediyelerimin yarısı buradan. Şimdi buraya bakalım. Ne? Yok, bunun içi boş galiba. Boş. Bir dakika, içinde bir şey var mı? Bakayım ellerimle. Yok arkadaşlar, içinde bir şey yok. Bir dakika. Bağlayayım. Heh, bağladım. Böyle bir kalem kutusu göndermiş. Böyle çok şirin ya. Etiketi kopmuş. Ama bir kere de bile güzel yani. Bunu da hediyelerimin yanına koyayım. Arkadaşlar şimdi bu hediyeye geçelim. Arkadaşlar açtım kalem kutusunu galiba, ne yani açtım ama böyle bir okul bantı çıktı. Böyle de bir, bir tane çıktı okul bantı. İki tane okul bantı arkadaşlar. Şimdi bakalım biraz markeler kalemi. Aa arkadaşlar durun, bu ne? Çok güzel.
Güzel bir şey ama. Neyse bunu da koyayım şu hediyelerimin yanına. Artık bu da hediyelerim. Bunu da buraya koyayım. İkisini de koyayım bari. <clears throat> Şimdi arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, bunu açalım. Bu ne? Heh, evet bu ne? Bu ne acaba ya? Arkadaşlar içini açtım ve bakın böyle bir bir balon çıktı. Çocuk için. Evet arkadaşlar, burada kalmıştık. Böyle bir bir balon vardı arkadaşlar. Şimdi şunu da durun. Bunları da buraya koyalım. Bunu da koyalım. Şimdi diğer geçelim diğerine. Burada bayağı bir Barbie oyuncağı var. Ama ben Barbie oyuncaklarıyla çok oynamam. Ama neyse, sağ olsunlar yine de. Eğer bu videoyu izliyorlarsa. Ay bu ne ya, çok güzel. Elsa ve Anna. Ama, e, oyuncak bebek şeyleri olsa da bile ben çok teşekkür ederim. Böyle bir kaleska var. Böyle bir küçücük çocuk var. Böyle bir kolye var. Ay böyle bir bu ne? Ha, bu anla falan yapıştırıyorsun ya ondan. Böyle lollü de böyle şey var. Para koyuyorsun içine, cüzdan. Böyle saat var. Kola takıyorsun. Yalancı ama e, yalancı olsa da bile çok güzeller. Takmaya değer bence. Böyle. Ay burada bir oje var. Bakın arkadaşlar, çok güzel. Güzel ojeye benziyor ama neyse. Bakalım bir en çoğu bu oldu. Yüzük var böyle. Sonra wow arkadaşlar, Pandora'dan bir tane bilezik. Pandora'nın vallahi. Bir dakika, burada yazısı var. Bir dakika arkadaşlar, göstereceğim, durun. Bakın. Burada var ya. Bakın burada. Bir dakika, görsemiyor. Durun.
Arkadaşlar bakın böyle. Bakın böyle Pandora. Neyse şunu da koyalım. Böyle bir açiston var. Sonra böyle bir ruj var. Alo. Galiba arkadaşlar dudak çatladıkta vuruyorlar bunu. Bir tane daha oje var. Arkadaşlar. Sonra bir tane rezin var böyle. Bir tane de bir tane de nereye düştü? Bu bundan var. Galiba almışlar galiba. Bilmem ki bir şey kaldı mı içinde. Yok, kalmadı galiba. Böyle bir parfüm var Barbie için. Neyse arkadaşlar, bu kutunu da bitirdik. Şimdi şu kutuya geçecek iyi olacak. Bu ne? Bir dakika, bu ne ya? Merak ettim. Bak bu ne? Ha, böyle dişini fırçalıyorsun ya onlardan. Ondan bende var ama zarifkası da vardı. Bir tane zarifka koymuşlar. Teşekkür ederim. Bir tane bu ne, gözlük siler mi? Galiba evet öyle. Böyle ya o, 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 o eski nasıl bir şey yazıyor. Sonra bakalım bunun içinde neler var. Arkadaşlar ne kadar şey var bunun içinde. Çok güzel bir lollu çanta var. Böyle. Sonra bir tane Barbie makyaj yeri var. Böyle makyaj seti yeri var. Sonra iki tane kolye var böyle. Bir tane para koymak için cüzdan var. Aa, bu da bundan bulmuşlar. Çok güzel. Bir stol var. Ay bu çok şirin ya. Hello Kitty'li. Şu Barbie don var böyle. Daha önce bundan bende vardı ya. Evet eminim. Videoda da çekmiştim. Uf bu ne ya? Ne kadar kıl var. Bir dakika. Kılı temizleyeyim. Bende bundan vardı ama aynısını da onların yerinden almıştım. Bundan da vardı değil mi? Yok bundan yoktu galiba. Yok yok yoktu bundan. Bu ne ya? Ne güzel. Çok şirin. Bileziğe de benziyor aslında. Her şeye benziyor. Şuna. Bir kaşık şirin böyle. Güzel. Sonra böyle bardak var.
Bu da pambık vermiş. Bir şey kaldı mı? Yok arkadaşlar. O çok teşekkür ederim eğer bu videolardaysa. Bu kadar eşyam oldu. Çok teşekkür ederim onlara. Arkadaşlar bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.